Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne ve Nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Zümer Suresi 4. sayfada beraberiz. E, M, mi sorusu. Yani evet hayır sorusu. F, öyleyse gibi ya da o halde, bunun sonucunda, devamında, akabinde gibi anlamlar. Burada o halde, öyleyse diye çevirmek mümkün. Men, an, en kimse veyahut the, the kimse şeklinde çeviriyor. Men şeraha, şeraha açmak. Şerahallahu, Allah'ın açtığı, sadrahu göğsünü, sadra göğsünü, kalbini açtığı kimse, li için demek, lil İslami, li'den dolayı ardına gelen ismin son harekesi iyili oluyor. Lil İslami, İslam'a açtığı kimse. Yani Allah'ın kalbini İslam'a açtığı kimse. Fe bunun ardından, bu yüzden, huve o, ale üzerinde demek. Bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapar. Eğer bu ismin önünde el olsaydı burası en nuri şeklinde olurdu. El olmayınca nurin, dolayısıyla ale iyili veyahut inni yapıyor. Ale nurin, nur üzerine olan, min dandan, bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Normalde burası Rabbu olacakken minden dolayı Rabbi'ye dönüşüyor. Şuradaki hu zamiri de hi'ye dönüşüyor. Rabbinden nur üzerine olan kimse gibi midir? Burada parantez içi bir bilgi olarak kalbi İslam'a kapalı olan kimse gibi midir gibi bir ifade var. Fe öyleyse veylun, veylun vay haline, yazıklar olsun gibi kullanılıyor. Li ile beraber kullanılan bir kelime. Lil gasiyeti, gasiyeti katılaşmış kulubuhum, kalplerinin katılığına veyahut kalpleri katılaşmış kimselerin vay haline. Min dandan demek, ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Min zikri, şurasının ri olmasının sebebi min. Min zikrillah, Allah'ı anmaktan, Allah'ın zikrinden Kalpleri katılaşmış kimselerin vay haline. Ule iki onlar fi dade demek. Bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Fi dalalin, dalal sapkınlık anlamında. Dalalin mubin, mubin ise açık, açık bir sapkınlık içindedirler. Dalalin mubin bir sıfat tamlaması. Sıfatlar Arapçada isimden sonra geliyor ve isminin harekesini alıyor. Bakınız burası fi'den dolayı dalalin in diye bittiği için bunun ardına gelen mubin sıfat da aynı şekilde bitiyor. Onlar açık bir sapkınlık içindedirler. Allahu Allah nezzele indirdi. Ahsene en güzelini. Ahsenel hadisi. Ahsenel hadisi sözün en güzelini kitaben kitap olarak ya da yazılı olarak bir kitap halinde ve burada da bir sıfat tamlaması söz konusu. Müteşabihen birbirine benzer, mesani ve tekrarlı, tekrar eden bir kitap halinde indirdi. Tekşairru, tekşairru ürpermek, tekşairru ürperir. Min, danden, hu, ondan, culudu, culudu deriler anlamında. Ellezine, anen, yakşevne, korkan, gönülden bağlı olan gibi de çevriliyor bazen. Yakşevne rabbehum, Rablerinden korkanların derileri ondan ürperir. Summe sonra telinu yumuşar. Culuduhum, culudu yine deri, culuduhum onların derileri ve kulubu kalpleri. Şuradaki hum onların anlamında. Kulubuhum onların kalpleri yumuşar. İle ae anlamında. Bu da ardındaki ismin son harekesini ili yapıyor. İle zikrillah. Normalde zikrullah olacakken yani zikrullahi Allah'ın zikri, Allah'ı anmaya ya da Allah'ın zikrine yumuşar şeklinde. Zelike bu hude hidayet anlamında. Zelike hudallahi Allah'ın hidayetidir. Doğru yola ulaştırmasıdır. Yehdi bihi. Yehdi doğru yola ulaştırır, hidayet eder. Bihi bununla men an en veyahut dilediği yani dilediği kimse anlamında. Burada men yeşe'u olunca dilediği kimse, di anlamı burada menden dolayı. Dilediği kimseyi doğru yola erdirir, eriştirir. Ve men yine An en kimse ya da sa se şeklinde çevirmek mümkün. Men yudlilillahu, Allah her kimi delalete atarsa, Allah her kimi yoldan çıkarırsa, saptırırsa, fe bu menin karşısı fe ile devam ediyor. Me lehu. Me anlam olarak mame şeklinde veyahut şu lehu ile beraber kullanıldığında yok anlamında. Onun için min had, min danden anlamında, min had ise hidayete erdirecek anlamında. Dolayısıyla hidayete erdirecek kimse yoktur. Burada yani onu hidayete erdirecek olan yoktur. Burada min için özel bir anlam verilmedi. E mı sorusu. F öyleyse men yettaki, an en kimse, yettaki korkan ya da sakınan, bir vecihihi yüzünü sakınan, su el azabı. Su'e kötü demek. Su el azabı azabın kötüsünden yüzünü sakınan, yevmel kıyame. Yevmel kıyameti kıyamet günü azabın kötüsünden yüzü ile korunmaya çalışan ya da yüzünü korumaya çalışan demek mümkün. Burada yüzü ile ifadesi şurada birden dolayı oluyor. Yüzü ile korunmaya çalışan kimse midir? Tabii bu ifade Allah'ın azabından emin olan kimse gibi midir gibi parantez içerisinde bir bilgiyle çevrilmek mümkün. Ve gıyle denilir. Burada gıyle normalde denildi demek. Ancak bu ifade geleceğe dair olduğu için denilir ya da denilecek şeklinde çevirmek mümkün. Li bu gale olunca dedi, gıyle denildi. Ve hep li ile beraber kullanılıyor. Liz zalimine, zalimlere denilir. Yani zalimler için zuku tadın denilir. Me anlam olarak şey, kuntum tek başına siz idiniz demek. Teksibune kazanırsınız. Ancak kuntum teksibune kazanıyordunuz anlamında. Me kuntum teksibune olunca kazanıyor olduğunuz şeyleri Kazanmakta olduğunuz şeyler veyahut tadın diye çevirmek mümkün. Kezzebe yalanladı. Ellezine anen min dandan demek. Gabli, bu minden dolayı burası gabli şeklinde oluyor. Şurası da hum olacakken burası li'ye dönüştüğü için burası da him oluyor. Min gablihim yani onlardan önce olanlar, onlardan önce gelenler yalanladı. Fe bu yüzden et geldi. Hum onlara, et humul, normalde burası hum ancak ardı el olunca birleşirken humu şeklinde oluyor. Humul azabu, onlara azap, min danden, haysu kelime anlamı olarak yer gibi çevriliyor. Haysu le yeş'urun, yeş'urun hissederler anlamında. Le yeş'urun hissetmezler. Min haysu le yeş'urun hissetmedikleri yerden onlara azap geldi ya da geliverdi diye çevirmek de mümkün. Fe bunun ardından ezaka, ezaka tattırmak, hum onlara, ezakahumullahu Allah onlara tattırdı. El hizye rezilliği, fi dade, bu da ardındaki ismin sonraki ismi ili yapıyor. Fil hayati hayatta, fil hayati dünya, dünya hayatında Allah onlara rezilliği tattırdı. Vele, şuradaki ve bu l ifadesi bir vurgu, tekit ifadesi. Le azabul ahireti, ahiretin azabı. Burada bir isim tamlaması söz konusu. İsim tamlamasında bu Türkçeden farklı yapılıyor. Mesela Türkçe'de ahiretin azabı derken önce ahiret geliyor. Ama Arapçada önce azap sonra ahiret geliyor. Burada bakınız birinci kelime, yani tamlayan konumda kelime şu şekilde tabi yer değiştiriyor Arapçada. Bu defa tamlanan durumda oluyor. Bu kelime u'lu bitiyor. Eğer özne ise u'lu, nesne ise e'li, tümleçse de i'li biter. Ancak şuradaki ikinci kelime konumunda olan ahiret kelimesi her zaman i'li olmak durumunda. Yani isim tamlamasında Arapça kurallarınca birinci kelime değişirken, son hareket değişirken ikinci kelime hep aynı kalıyor. Le azabul ahireti, ahiretin azabı ekber, en büyüktür veyahut daha büyüktür şeklinde çevirmek mümkün. Lev saydı seydi anlamında. Aynı zamanda keşke diyerek de çevirmek mümkün. Kânu idiler. Ya'lemun tek başına anlam olarak Biliyorlar demek. Kânû ya'lemûne biliyorlar. D. Buradaki d anlamı katıyor. Lev kânû ya'lemun keşke biliyor olsalardı şeklinde çevirmek mümkün. Ve lakat hemle hemkat bir vurgu, bir tekit ifadesi. Kur'an-ı Kerim'de andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevriliyor. Darabne, darabne tek başına anlam olarak vurmak demek. Ancak mesele beraber kullanınca örnek verdik. Şuradaki meseleyi görünce. Ve lakat darabne biz misal olarak verdik. Bu şekilde çevirelim. Linnâsi, li için, nâsi insanlar için. Li'den dolayı şurası i'li bitiyor. Fi hazel Kur'ani, bu Kur'an'da. Haze bir bu anlamda işaret sıfatı erkekler için kullanılıyor. Arapçada bazı kelimeler müzekker, müennes şeklinde oluyor. Yani bazı kelimeler müzekkerken bazıları müennes oluyor. Yani eril, dişil diye söyleyelim. Burada Kur'ani bu kelime yani Kur'an kelimesi müzekker olduğu için haze kullanılıyor. Hazel Kur'ani bu Kur'an'da ve işaret sıfatının ardında geldiğinden burada fiilden dolayı burası i'li oluyor. Fi hazel Kur'ani bu Kur'an'da min kulli, min dandan demek, kulli her, min kulli meselin her misalden örnek verdik. Lealle umulur ki anlamında çevriliyor bu. Mesela leallehum olunca umulur ki onlar, yetezekkerun umulur ki onlar ibret alırlar. Kur'anen Kur'an, Arabiyen Arapça bir Kur'an olarak, gayra anlam olarak sız siz anlamında, gayra zi ol, bu zi sahip olmak demek ama gayra zi olmayan anlamda. Evecin kelime anlamı olarak eğrilik demektir. Burada zi'den dolayı burasının son hareketi şu şekilde inli bitiyor. Evecin eğriliği olmayan, leallehum umulur ki onlar yettekun, yettekun ise sakınırlar. Umulur ki onlar sakınırlar. Zarebe yine vurma anlamında ancak şu meselenle beraber kullanıldığında misal vermek, örnek vermek anlamında kullanılıyor. Daraballahu mesela Allah örnek verdi. Racülen bir adamı örnek verdi. Fihi. Fi dade hi ise o onu anlamında adama atfen kullanılıyor. Fihi yani onda şurakâ'u ortaklar, bu muteşâkisune. Muteşâkisune ise tartışan, yani birbiriyle tartışan ortaklar olan bir adamdan bir adamı ve racülen Selemel liracül, yani buradaki başka bir adam da selemen ait olan, bağlı olan, selametle, güvenle, liracül sağlıkla, li racül bir başka adama bağlı olan, yani bir adama bağlı olan, yani burada iki adam tipi, birinde birbirleriyle tartışan ortaklar, diğerinde ise tek bir kişiye bağlı olan adamdan örnek verdi. Adamı örnek verdi. Hel mımi sorusu yesteviyani. Bu yesteviyani ikisi eşit midir? Mesele misalce, misal olarak birbiriyle eşit midir? Elhamdülillah. Elhamdü hamd lillah. Hamd Allah içindir. Hamd Allah'a mahsustur. Ya da hamd Allah'a aittir. Li'den dolayı Allah lafzı şurada iyili bitiyor. Bel hayır. Ekseruhum, ekseru çoğunluk, hum onların çoğu, le mame, mımi olumsuzluk ifadesi. Ya'lemun, le ya'lemun onlar bilmezler. İnneke, inne şüphesiz, ke sen, inneke şüphesiz sen, meyyitun sen ölecek bir kimsesin ve innehum şüphesiz onlar meyyitun onlar da ölecek kimsedir. Burada bakınız bir kişi için meyyitun ama çok kimsenin ölümü meyyitun bu şekilde kullanılıyor. Evet. Summe sonra innekum şüphesiz siz yevmel kıyameti kıyamet günü inde anlam olarak katında indinde rabbikum Rabbinizin katında tahtesimun davacı olacaksınız. Birbirinizden davacı olacaksınız. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.